Kardeşlerim, sohbetimizin konusu seyri sülük. İnsanın hakiki yolculuğu, gerçek yolculuğu. Yani bu yolculuk denilen şey dünyadaki bir mekandan bir mekana gitmek, gelmek değil. O da bir yolculuk ama maddede yolculuk. Seyri sülük dediğimiz şey insanın manada yolculuğudur. Öz benliğini bulma yolculuğudur. Bir insanın bu yolculuğa çıkması için ne demiş büyükler? Mürşit gerektir bildire, hakkı sana hakkal yakin. Hakikati yakin bir şekilde sana bildirecek bir mürşit arar. Bir insan bir mürşide tabi olduğu zaman bir imama tabi olmuştur. O imam onu manada yolculuk yaptırır. Allahu Teala Kur'an'da biz size ayetlerimizi misallerle anlattık ki örnek alıp ibret alasınız diye. Bir meseleyi anlatır. Yedi uyurlar ve Kıtmir'den bahsedilir. İnsanın üzerinde uyuyanlar var. Dünyada insanın, hani Kur'an diyor ya, ölü var ve diri var. Ölü kalp var ve dirilmiş kalp var. İnsanın dünyada letaifleri uyku halindedir. Letaiflerin ilk kapısı da kalp kapısıdır. En doğrusunu Allahu Teala verir. Zaten basiret ile olan bu yolculuk kalpte başlar işte. Ne demiştik? Basiret insanın kalbinde, o nur olmadan, o ışık olmadan, o oradaki o kılavuzu aç, kılavuza açılması gereken kapı açılmadan bu yolculuk başlamaz. İnsan bir imama tabi olur, bir mürşide tabi olur ve kalp inşallah Teala uyanır. İnsanın dünyadaki manaya olan yolculuğunu arifler alem-i melekute letaiflerinin yükselmesi demiş. Letaifler her birisi kendinde Allah'ın vermiş olduğu cevherler var. Bu cevherlerin asli makamı alemi melekutta. İşte bu manaya olan yolculuk da kişinin letaiflerinin uyanması ve alemi melekute kadar yavaş yavaş ilerlemesi. Bu bir anda olmaz. İşte buna seyri sülük denir.
Letaifler uyandığında, alem-i melekute yükselmeye başladığında, istese de istemese de nefis de onu takip etmek durumundadır. Nefis de onun peşine gider işte. Yedi uyurlar ve kıtmir gibi. Ve bu letaifler alem-i melekute yükseldiğinde insanda yavaş yavaş değişim olur. Üzerindeki kötü hasletler değişir, iyi hallere döner. Önceden cahiliye dönemi yaşardı. Şimdi letaifleri uyanmaya başladı. Asli makamına doğru yükselmeye başladı. Artık beden ülkesinde asrı saadeti yaşamaya başladı. Fakat işte bu yolculuk çok meşakkatlidir. Manaya doğru yolculuk yapmaya başlayan derviş artık uyandığı için etrafında kendisine sıkıntı çıkaracak bir sürü sebep olur. Manaya doğru yolculuk yapan dervişin düşünceleri de değişir. Bilinçlenmeye başlar. Bilinç mertebelerini aşmaya başlar ve doğal olarak aynı düşünce sahibi olmayan insanlar tarafından yolculuğu bitirilmeye çalışır. O yolculuğu bitirttirmeye çalışır. Engel olur. O bilerek veya bilmeyerek. İşte insanın mürşide tabi olmasındaki en mühim şey budur. İmam daimi bir salat halinde, yani bir kılavuzdur. O alem-i melekutla iletişim halindedir. Kendisine bağlanan dervişler de ona uyduğu nispette, işte mürşide teslimiyet odur. Uyduğu nispette istifade eder. Bu yüzden Kur'an bu kılavuzun en büyüğünden bahsederken aleyhissalatu vesselam'dan ne söyler? Sakın onun yanında sesinizi yükseltmeyin. Onu birbirinizi çağırır gibi çağırmayın. Ona itaat edin. O size ne verirse alın, neden men ederse uzak durun. Ona itiraz etmeyin. Çünkü kişi itiraz ettiği zaman bu hikmette şöyle oluyor. Yolculuğunu bitiriyor. Yolculuğunu sekteye uğratıyor. Kişi zaten şu an söylenen meselenin oluşma halini, bu letaiflerin yükselme halini, bunları hikmetiyle bilse bunu yapmaz. Bilmediği için Nasreddin Hoca'nın meselesi gibi kendi oturduğu dalı kesiyor, farkında değil. O yüzden bu işi bilene bırakmak gerekiyor. Eğer bilene bıraktığını düşündüyse de teslim olacak. İtiraz etmeyecek. İtiraz dervişin kendi yolculuğunu bitirir. Başka bir şey olmaz. İşte bu kardeşlerim, seyr-i sülük bir anda olmaz. Asr-ı saadet yirmi üç senede değil mi bir seyr-i sülükten bahseder. Dervişlerden, Derviş Yunus'un Allahu alem yirmi sene Tapduk Emre dergahında hizmetinden bahsediyor. Bunun hikmeti kendi seyri sülüğüdür. Bu yol sabır ister. Sabır da yetmez, sebat ister. Sabır ve sebat ile birlikte eğer ben seni mürşit olarak kabul ettim diyorsan mürşidine, teslim olmanın derdine düşeceksin. Bizim en büyük örnekliğimiz Allah Resulü Aleyhisselam'dır ve sahabe-i kiram hazaratıdır. İşte bu seyr-i sülük yolculuğunda Allah Resulü ne yaşamış, onun kıymetli sahabesi ne yaşamış okuyabilirsiniz. Siyer-i Nebi kitaplarında elhamdülillah güzel güzel anlatılıyor. Anlamak için okuyun ama. Çünkü ne diyoruz? Büyüklerimizden işittiğimiz bir söz. Bizim yolumuz sahabe-i kiramın yolundan ne bir eksiktir ne bir fazladır. Bu ne demek? Bu yolun doğruluğudur. Sen Allah'ın Resulü'nün yolunu, sahabenin yolunu gidiyorsan o onların yaşadıklarını yaşaman muhtemeldir. Yaşamıyorsan yolda bir sorun var. İftira atan olabilir. Şahsını lekelemeye çalışanlar olabilir. Seni yolundan döndürmeye çalışanlar olabilir. Eziyet edenler olabilir. Zulmedenler olabilir. Neden olabilir? İşte örnekliğimiz olan Allah ve Allah Resulü ve onun kıymetli sahabesi bunları yaşamış. O yüzden daha önce söylediğim şey sizler için de bizim için de çok kıymetli. Dervişler aralarında muhabbeti muhakkak oluştursun. Müminler ancak kardeştir. Mümin olan Allah'ın rızasını talep edendir. Kendisini tanımaya gayret edendir. İşte bu niyet üzere olan insanlar ancak kardeştir. Aranıza nifak sokulmasına müsaade etmeyin.
Birbirinize daha önce de söylediğimiz gibi birbirinizi eğitmeye çalışmayın. Birbirinizi idare etmeye çalışın. Burası bir hastanedir. Bu hastanenin de bir doktoru varsa bırakın doktor işini yapsın. Biz sizden birbirinizi tedavi etmenizi istemiyoruz. Sizin birbirinizin açıklarınızı söylemenizi istemiyoruz. Sakın bunu yapmayın. Bunu yapan da kendine zarar verir. Biz sizin anlayıp idrak edebildiğimiz kadar kolay bir şekilde seyir yapmanızı istiyoruz. Bu yolun usulü de budur. Kişi ancak kendiyle meşgul olacak. İşte bu söylenenler kardeşlerim kıymetlidir. Rabbül Alemin bizleri sırat-ı müstakim üzere, dosdoğru yol üzere ayağımızı sabit kılsın. Rabbim bizi bu yolculukta birlik, beraberlik içerisinde yolumuzu daim eylesin. Bu yola zarar vermek isteyenlere müsaade etmesin. Birliğimizi, beraberliğimizi bozmaya çalışanlara fırsat vermesin. Allah'a emanet olun, hayırla kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.